Herkese merhabalar. Yine yeni bir burs dolandırıcılığı vakasıyla karşı karşıyayız. Kanalın aboneleri veya izleyicileri daha önceki çekmiş olduğum iki tane videoyu hatırlayacaktır. Yine çok benzer bir vakayla karşı karşıyayız. Bunu da abonelerimizden, izleyicilerimizden biri olan 4K Eğlence isimli arkadaşımız keşfetmiş. Dün bana mesajlar bölümünde yazmıştı. Ben de inceleyeceğimi söylemiştim. İnceledim ve gerçekten yine bir burs dolandırıcılığıyla daha karşı karşıya olduğumuzu fark ettim ve bundan haberi olmayan arkadaşlarımızın da faydalanabilmesi ve herhangi bir şekilde başına kötü bir şey gelmemesi için bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Şimdi yeni vakamız hayatbursum.com. Önce şunu söyleyeyim, onu anlatmadan evvel. Daha evvelki videoda çektiğim Türkiye Burs Bulma Kurumu.com isimli site kapatıldı. Yapılan bir şikayet üzerine mi kapatıldı yoksa kendileri mi kapattılar bilmiyorum ama videomuz sonuçta ses vermiş, yerine ulaşmış mesaj ve bir şekilde bu site artık yayında değil. Dolayısıyla bu siteden kurtulduk. Ancak diğer videosunu çektiğim Emek Verir hala yayında. Bu vesileyle bu videoyu da çekerken onu da tekrar hatırlatmış olayım. Emekverir.com üzerinden de sakın burs başvurusu yapmayın arkadaşlar. Şimdi zaten bu videoda da hayat bursumu anlatırken neden yapmamanız gerektiğini de kısaca anlatacağım size. Daha önceki videolarımı izlerseniz orada çok detaylı olarak bu tür bir sitenin gerçek bir burs veren bir kuruma ait olup olmadığını nasıl anlayacağınızı çok detaylı olarak anlatmıştım. O videoları izlerseniz bugün çok o kadar detaya girmek istemiyorum ama yine klasik bir burs dolandırıcılığı sitesiyle karşı karşıyayız. Ana sayfada göz boyayıcı çeşitli edebi laflar, yazılar, efendim 900'den fazla burs verilmiş, 35 bin dolardan fazlaymış bunlar, 150'den fazla beklemede olan işlem varmış, kontenjan %72'ymiş falan filan. Buralar hikaye arkadaşlar. Yani bu işin edebi kısmı ama buradan uyanamayabilirsiniz. Bunu anlarım. Ama size daha evvel söylemiştim. Bakın, hayat bursum diye bir, şimdi hakkımızdaya girdiğimde göreceksiniz. Diyor ki bizler uluslararası yatırımcılar sayesinde finansal destek havuzu oluşturarak siz değerli öğrencilerimize destek bursu sağlamaktayız vesaire diye anlatıyor.
Bu hayat bursu dediği, bursun burada zaten bir anda bursuna dönüyor. Hayat Bursu Vakfı diye bir vakıf var mı? Hemen vakıflar devletin daha evvel linkini paylaşmıştım. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün web sitesine giriyorsunuz. Orada vakıf arama kısmında Türkiye'deki faaliyet gösteren bütün yasal vakıfların listesi var. Hayat Bursu Vakfı var mı diye bir bakın. Yok, öyle bir vakıf yok. Sizi diğer videoda da şu konuda uyarmıştım. Şu kırmızıyla işaretli olan şu mesajı gördüğünüz an o siteden zaten kaçın. Eğer bir burs sitesi ben size 3 lira göndereceğim, siz de bana 3 lira gönderin, işte papara üstünden olsun, hesabı aktif etmek için kullanılıyor bilmem ne falan filan dediği zaman kaçın. Bu tamamen şunu anlayın, sizin o siteye vereceğiniz veriler papara vesaire gibi aplikasyonlar, uygulamalar üzerinden sizin adınıza bir hesap açılarak farklı işlerde kullanılacak. Bu kadar net yani. Yasa dışı bahis mi olur? Artık kara para aklama mı olur? Ne olur? Orasını bilmem. Ama iyi bir işte kullanılmayacağını, hayırlı bir işte kullanılmayacağını garanti ederim. Dolayısıyla bu sayfadan uyanmanız gerekir. Artı ikinci yine uyanabileceğiniz kısım iletişim kısmında arkadaşlar, eğer bir vakfın yerleşik bir adresi yoksa, sayfasında yazmıyorsa o öyle bir vakıf yoktur zaten. Yani oraya bir mail adresi koymakla bir tane cep telefonu, daha sabit bir ofis numarası bile yok. Sabit bir numarası olmayan bu tür cep telefonu konan falan vakıflara, derneklere, ıvıra zıvıra itibar etmeyin ve güvenmeyin. Ha, ne oluyor? Başvuru formunun dediği kısma buraya verdiğiniz bütün verilerin IBAN numaranızdan, TC kimlik numaranızdan vesaireden faydalanarak sizin adınıza başka bir işte Papara vesaire gibi bir aplikasyonda bir hesap açıyorlar o bilgilerle ve daha sonra da kullanıyorlar. O yüzden bu konuda uyanık olmanızı ve bu siteden de hayatbursum.com sitesi üzerinden de herhangi bir burs başvurusu yapmamanızı öneririm. Eğer bugüne kadar da yaptıysanız, ki mesajlarda, diğer videolarda, çektiğim videolarda çok gelmişti bu sorular. Eğer yaptıysanız da önerim şudur, bilgilerinizi paylaştıysanız ileride başınızın derde girmemesi adına gidip bu en yakınınızdaki karakol mu olur, emniyet müdürlüğü mü olur veya savcılığa gidip bununla ilgili bilgi mi verirsiniz? En azından verilerinizi bu siteye verdiğinizi ve bu kişisel verilerinizin herhangi bir yerde o tarihten sonra kullanıldığında sorumluluğu kabul etmeyeceğinize dair. Yani evet, bir hata yapmış ve bu verileri burada paylaşmış olabilirsiniz ama bu sizin verilerinizin farklı şekilde kötü niyetle kullanılması anlamına gelmez.
Kullanılmasının doğru olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla gidip adli mercilere veya kolluk kuvvetlerine bu konuyla ilgili de şikayette bulunmanızı ve en azından bir yazı verip sorumluluktan kurtulmanızı öneririm. Sonradan başınız ağrımasın. Evet, umarım yeni bir bu tür başka bir video çekmek zorunda kalmam ama eğer varsa da sizi uyarmak için yine bu tür videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.